Burada bizim büyük bir avantajımız var, tropik meyveler. Tropik meyvelerin içeriğinde inflamuar etki dediğimiz vücudumuzdaki yağlı, enfeksiyona açık bölgelerin temizlenmesine yarayan bromelin dediğimiz, bromelain dediğimiz daha doğrusu bir madde var. Mesela ananasta bu çok yüksek oranda var. Mangoda çok yüksek oranda var. Tropikal meyveler üzerine kurulu bir e, beslenme olabilir burada. Sabah kahvaltısı örneğin. Onların hepsinin karışımından bir meyve salatası yapıp varsa soya sütüyle ve biraz kahvaltılık gevrekle karıştırıp yenilebilir. Öğlen akşam deniz mahsullerinin çok olduğu yerdir biliyorsunuz tropik adalar, tropik egzotik bölgeler. Eğer biz e, deniz mahsulleri kullanacaksak kabuklu deniz mahsulleri kolesterol yüksekliği olan kişiler için tehlikelidir. Ama kalori açısından çok büyük problem değildir, aynı balık gibidir. Şimdi biz balığı çok empoze ediyoruz omega üç, omega üç diye ama maalesef kabuklu canlılar bunları çok fazla içermezler. O halde ne yapmalıyız? Bunları karıştırarak yemeliyiz. Eğer kolesterol problemi varsa biraz korkup uzak durarak, ama yoksa biraz balık, biraz bundan yiyip yanında da mümkün olduğu kadar sebze ızgarasıyla tüketmeliyiz. Öğlen akşam böyle yapılıp öğleden sonraki aralarda da bol tropikal meyve yenirse, bir de yüzülürse <laughs> çok güzel gelinebilir yine oradan.